İsviçre vatandaşı olmanın şartları ağırlaştırıldı. Daha önce halkın oylarıyla karar verilen seçmece yöntemi yerine İsviçre pasaportu almak için en az on yıl beklemek gerekiyor. Hükümet tarafından hazırlanan yasa parlamentoda sekize karşı on iki oyla kabul edildi. Yasa Devlet Politikaları Komisyonu tarafından da onaylandı. Ancak Sosyal Demokrat Parti ve Yeşiller yeni yasanın gençlerin ve yetişkinlerin vatandaş olabilmeleri şartlarını zorlaştırdığını savunuyorlar. Bazı bölgelerde halkın kararıyla seçmece yöntem uygulanıyordu. Ancak şimdi bunun yerine tek tip vatandaşlık yöntemi geçerli olacak. Daha önce geçici oturum alan sığınmacıların kaldıkları süre ikamet süresine sayılıyordu. Şimdi ise bu süre ikamet etme süresine eklenmeyecek. on ila yirmi yaş arasındaki gençlerin İsviçre'de kaldıkları süre iki katı olarak hesaplanıyordu. Şimdi bu süre birebir dikkate alınacak. Hükümet üyeleri kabul edilen yeni vatandaşlık yasasının İsviçre vatandaşlığına geçişleri azaltacağını, ancak yine de vatandaşlık yasasının herkes için uyumlu olmasını sağlamak için böyle bir yasanın gerekliliği üzerinde hemfikir. Muhalefet ise hükümetin aksini savunuyor. Sosyal Demokrat Parti gönüllü işlerde çalışanlara İsviçre pasaportu verilmesinin kolaylaştırılmasını önerirken, aşırı sağcı parti S V P bunun kitlesel vatandaşlık alımlarına neden olabileceği kaygısıyla karşı çıkıyor.